İslamiyet'te namaz ibadetinin önemi hakkında neler söylenebilir? Bu kaddes dinimiz İslamiyet'te namaz kılmanın fazileti çok büyüktür. Namaz kılmamak ise çok büyük günahtır. Sevgili Peygamberimiz buyurmuşlardır ki en faziletli e, amel ibadet vaktinde kılınan namazdır. Ebu Davud. Namazın dindeki yeri başın vücuttaki yeri gibidir. Taberani. Namaz dinin direğidir. Namazı kılan dini ayakta tutmuş olur. Terk eden ise dini yıkmış olur. Beyhaki. Farz namaz sonraki namaza kadar. Cuma sonraki cumaya kadar. Ramazan ayı da sonraki Ramazan ayına kadar olan günahlara kefaret olur. Yine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah Beş vakit namazı farz kıldı. Eksiksiz eda edeni cennete koyacağına dair söz verdi. Namaz kılmayana verilmiş bir sözü yoktur. Böyle kimseye dilerse azap eder, dilerse cennete koyar. Ebu Davud. Namaza dair diğer hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, namaz Allah'ın hoşnut olduğu amellerin en faziletlisidir. Sıratı yıldırım gibi geçiricidir. İmanın başı ve cehennemden kurtarıcıdır. Miftahül cennem. Kıyamette kulun ilk sorguya çekileceği ibadet namazdır. Namaz düzgün ise diğer amelleri kabul edilir. Namaz düzgün değilse hiçbir ameli kabul edilmez. Taberani. İmandan sonra en büyük vazife namaz kılmaktır. Burada bir hadis-i şerifle bitirelim konuyu. Her peygamberin ümmetine son nefeste vasiyeti namazdır. Onun için peygamber efendimizin son sözlerinden biri de namaza dikkat edin idi. Süneni İbn-i Mace.